Gibi göstermeye çalışıyor. Ondan sonra
Pistol, contact.
tek işleri koşarak bu.
Contact.
Tek
Contact. Ready. Go on.
Bu pozisyona ne diyorlar? Düşük veya alçak hazır diyorlar, değil mi? Neden öyle diyorlar? Çünkü hazırlanıyorsun. Olası bir durum var ki kendini hazırlıyorsun. O yüzden bunun antrenmanı yapılır. Aa, gidip arkadaşlarıma yardımcı olayım demiyorsun. Ne yapıyorsun? Kendini hazırlıyorsun. Neden böyle hazırlıyorsun peki? Ki namlun sağ solda göstermek istemediğin kişileri göstermesin diye. Alçak hazırda veya yüksek hazırda tutuyorsun. Ama amacı da bu. Hazır olmak ama aynı zamanda yanlışlıkla başka birisini vurmamak. O yüzden askerlerin böyle antrenman yapması lazım çünkü böyle dolaşıyorlar, böyle bir mantık yok. Center mass zero nine nine. Center mass zero nine nine again. zero six five.
Zero fifty-four.
Yani demek neymiş? Konuyu toplayalım şöyle bir. Askerlerin böyle antrenman yapmasının daha gerçekçi olması bir saçmalık. İleride olası bir te- tehlike varsa o tehlikeye doğru yanaşıyorsan muhtemelen iki saat devriyede böyle gezdin diye çatışmaya da böyle yanaşacağın anlamına gelmiyor. Yani şöyle. Bunu bir saniyede yapmak da hiç mesele değil. İkincisi, alçak hazırlığı neden yapıyorsun? Ve alçak hazırlığı neden antrenman yapıyorsun? Çünkü olası bir tehlikeye yanaştığın andan itibaren ne yapıyorsun? Alçak hazırla ilerlerken önüne bir şey çıkıyor, bir anda bunu yapıyorsun. Kulaklık da çıktı hafiften. Teşekkür ederim, iyi günler.